Herkese selam değerli takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Evet değerli takipçilerim, bugün ben ne yapıyorum? Bugün Kaan yazmış ki anneanne yarın sana geliyoruz. Kaan'ım öyle mesaj atmış bana. Annesi dediydi hafta sonu getireceğim diye. Difrizde dolmam vardı hazır. <clears throat> Şimdi difrizdeki hazır dolmaları bir güzel şu te-, e, tencereye dizeyim de pişireyim torunlarıma. Bu da doldurayım da dolmaya da koyacağım. Kaynar su. Hava serinledi. Dün Ankara'ya yağmur yağdı. Bizim buraya çok yağmadı ama ev hep kapalıydı ve soğuktu. Şimdi bugün güneşli. Sanırım Kızılay'da bir haberlerde gördüm. Ee, Instagram'da su basmış. Ee, tren rayının tabii geçtiği yerde çukur varsa oraya su dolmuştur. Oradan bakıyorum kapıdan şıpır şıpır metroya sular giriyor. Ankara raya girmez. O yerin altından gidiyor da. Kızılay tabii üstlerden gidiyor. Sanırım oralarda. Evet. Şöyle dizeyim bunu ben. Dolmaları. Nasıl dizdim ben bunları? <laughs> Uzun uzun dizdim. Yuvarlak dizsene ben bari kadın. Hı. Yuvarlak yuvarlak şöyle. Bir incecik pikeyle yaptım ama çok üşümüşüm gerçekten. Kalktım ince pikeyle. Üşüdüğümü fark ettim ama çekmedim. Yorgan da yanında katlıydı, ince yorgan. Sabah sen üşüdüm. Karnım ağrısın, karnım ağrısın. Çok fena üşümüşüm yani.
Evet, sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi ben iyiyim. Mutfaktayım. Evet, bazen ay bazen aklıma gelip size bir konular anlatıyorum. Bazen de unutuyorum. Belli olmuyor. Dün bir konudan, bir yaşlıdan girdim. Huzur evindeki bir yaşlıdan bahsettim. Arkadan da kendi annem aklıma geldi. Duygulandım. Rahmetli anacığım. Evet. Annem öleli yirmi dört yıl bitecek Eylül ayında. yirmi beşe basacak. Çok oldu, çok. Evet. Hancım aşure istiyor. Bugün şeyi ıslatayım da. Ee, yani buğday. Yarın yapayım onu aşure. Zaten onlar olmadığı için aşureyi yapmamıştım. Ee, torunlar yok. Benim e, yukarıda çocuklar az diye yapayım da komşulara da dağıtayım. Aşure ayı daha çıkmadı biliyorsun. Muharrem ayındayız. Şeyde İran'da bakıyorum da İran aşure yapmıyor. Muharrem ayını kutluyor. Onlar çok şey kutluyorlar. Muharrem ayını. Ne yapıyorlar ya? Kendilerini demirle erkekler dövüyor. Yürüyüş yapıyorlar böyle bir demirler sapın sapın. Pat pat sırtlarına, göğüslerine. Nasıl inanış bu anlamadım ben. Ha, yürürken de Hüseyin, Hüseyin diye dövüyorlar kendilerini. Ya Kerbela'da bir tek Hüseyin yok ki. Hasan var. Abileri Osman var. Ee, sadece e, Hazreti Ali'nin oğlu Hasan Hüseyin değil yani. Herhalde onun iki karısı mı varmış tam bilmeyeceğim. Bilemiyorum ama e, Hasan Hüseyin e, peygamberimizin torunları oluyor. Ve diğer eşlerinden de çocukları var. E, diğer eşinden de dört tane çocuğu var. Ben okudum çünkü orada indirdim e, Google'dan dört tane çocuğu var. Ama onlar için yok, yas tutmuyorlar. O Kerbela'da bin beş yüz kişi ölmüş gerçekten. Hmm. Öyle iki kişi değil yani. Onları pusuya düşürmüşler. Orada bir sürü kişi ölmüş. İnsanları öldürmüşler yani tuzak.
O zamanların işte din savaşı, herkes kendine mezhep savaşları var. Ee, yani İsrailoğulları işkence yapıyormuş mesela Müslümanlara. Ay ay işte böyle yani. Onu diyeceğim, sadece Hüseyin diye kendilerini dövüyorlar. Öbürkülerini niye anmıyorlar onu anlamış değilim. Yani diğerlerini anmıyorlar. Hasan'ı da anmıyorlar. Abileri Osman filan onları da anmıyorlar. Anlıyorlar. Sadece Hüseyin. İmam Hüseyin, İmam Hüseyin diyorlar. Aleviler on iki imamlar der ya. Ben Sünni olarak pek fazla bir şey bilmiyorum onların konusunda. Hemen öte biraz bir şey biliyorum. Çünkü kendim Sünni mezhebindenim ben. Herkesin e, mezhebine saygım var gerçekten. Ha, dinine de saygım var. Yabancılara da asla şeyim yok. Onlar da tabii ki kendi dinleri var. Kim hangi dinde dünyaya geldiyse ha, yani Hristiyan kardeşlerimiz de var. Hepimiz insanız sonuçta. İnsan gibi yaşamamız lazım. Aynı ülkede bir sürü e, millet var. Türkiye'de evet gerçekten var, her türlü millet var bu ülkede de. Bizim Bulgaristan'da bir tek şey vardı. Bulgar, Pomak, Çingene, Müslüman, Alevi, bu kadar. Başka yoktu. Başka ülkeden insanlar yoktu mesela. Aa, nasıl diyeyim? Rusya'dan bilmem nereden, oradan buradan başka ülkelerden yoktu. Hristiyanlar bile e, Aleviler, Sünniler gibi bayağı bir kola ayrılıyor. Kimisi Katolik, kimisi bilmem ne, değişik dinler onlarda. <clears throat> Şey yapsam mı acaba? Az oldu da biraz da öbürkünden ama az olsa daha iyi olur aslında yani.
Dolmamızı dizdik. Şimdi ne yapayım ben burada? Tuzu az bunların. Az olduğu için biraz tuz ekleyeceğim. Tuzsuz olmaz. Evet. Tereyağımızı koyalım. Ben muhakkak tereyağı bir miktar koyuyorum. Şöyle koyayım ki erisin burada. İlle koyuyorum. Lezzetli. Zeytinyağı. Hakiki zeytinyağı. Nar ekşisi koymayacağım. Yapraklar dolaptan ekşi. Ekşi olduğu için koymuyorum. Yoksa çok ekşi yapıyor. Irmağım sevmiyor. Biber dolması falan yapınca yaprağı az koyarsam ona koyuyorum gerçekten. Şu kabımı bir yıkayayım. Dolmaya koymuştum. Makineyi çalıştırmadım. Boş. Bu düz olduğu için yaprağın dışarı kalkmasını önlüyor, yukarı kalkmasını. Bu tabağı onun için kullanıyorum. Sarma taşı kullanmıyorum. Dolma taşı çok ağır o, eziyor dolmaları. Onu kullanmıyorum. Bu daha pratik. Ama şunu da yapacağım. Şunu da koyayım da ortasına kalkmasın. Bunlar çelik. Oo, buna olmadı. Buna sığmadı bu. Sığmadığını da bilmiyordum bak.
Tabak sığıyor mu acaba? Ha. Tamam, bu sığdı. Yemek tabağı daha küçükmüş gerçekten sığdı. Bu daha büyük tencereye oluyordu. Unuttum ben haliyle. Evet değerli takipçilerim. Al. Ne oldu? İğne. Ayağıma batmadan bir görsem iğneyi göremiyorum. Bak gözüm göremiyor. Yakın gözlüğünü takmam lazım. Göremedim. Üstüne basmayayım şunu. Yumurta kaplarını da atayım. Bir taraftan da kahvaltı hazırlayacağım kendime. Evet. Dolmamızı bir miktar su koydum ama biraz daha koyayım. Şimdi dolmamız pişe dursun. O pişe dursun orada. Şimdi bacağım o kadar ağrıyor ki bugün. Dün e, sanırım sadece bir tane ağrı kesici aldım. İkinciyi almadım. O yüzden bacağıma vuruyor ağrısı. Çok fazla vurdu. Örtümün de iğnesi düştü. Bunu da çıkarayım da. İğne. Hmm. Bir yandan dizi izliyorum. Değerli takipçiler. Bir yandan dizi izliyorum. Tereyağı da koyayım bu yumurtaya. YouTuber <laughs> arkadaşlar bir tane. Onun koyduğu tereyağlar yemeklere aklı sıra ermez. Ama hayatında bir baltaya sopalamamış. O kadar para kazanıyor ki YouTube'da. İzlenmeleri çok fazla. Ee, bir zaman birileriyle kavga etti. O zaman demişlerdi üç dört sene önce ta ayda yüz bin lira kazandığını ve kazandığı parayı ona gösterdiğini, yani bir sürü de yardım alıyordu, gönderiyorlardı Almanya'dan, oradan buradan. O etler, o kurbanlar O kadar para kazanırken o parayı gidip o kadar harcıyordu, o kadar batakçıydı ki. Hala yine çok müsrif ve e, kocasının bir odası var evinde, bir oda bir de şeyi var. Bir salondan odaya geçiliyor, bir mutfak. E, yıllardır orada atalandı. Şimdi de bahçeli e, kızı yanına gelince bunu şey yaptı. Yani e, bir ev tuttu, bahçesini ekiyor ama parayı tutsaydı gerçekten öyle güzel bir ev alırdı ama bazı insan gerçekten parayı tutmuyor. Para yemeyi seviyor. Orada devamlı reklam da yapıyor. Ne diyor o? Hı. Evet. Öbür dünyada mı yiyeceğim diyor. Parayı diyor. Bu dünyada yemeyeceğim de diyor. Ondan sonra kefenin cebi yok diyor ama kefenin cebi yok ama yanında e, iki tane yetim torun var. E, kızının e, kocası öldü. E, e, düşün. Anne şimdi ayakta tutuyor. Anneye bir şey olduğu zaman ne olacak o kıza? Ama bir ev olsa başını sokacak bir yeri olur değil mi? Bir de iyi kötü aldığı bir maaş, kocasından maaş alıyor mu bilmiyorum. Almıyor dediler orada ama inanmıyorum. Resmi nikah olan insan yüzde yüz kocasından maaş alıyor. Ee, yani muhakkak biraz tutmak lazım. Hiç olmazsa bir ev sahibi olmak lazım gerçekten. Ee, sonrasını da düşünmek lazım. Tamam biz de ölüp gideceğiz, kefenin cebi yok ama arkada yine o bir tane evde olsa kalacak çocukların oluyor. Malın oluyor. E kendi evli kocasının bir oda, bir e, yatak odası var içinde ama e, o onun mirasçısı kendi oğlu var bir tane ikinci eşinde. E, o evi, o yer, o çocuğa kalacak. Diğerleri ne olacak? O kız ne olacak? Anlamış değilim. E, böyle düşüncesiz anneler var gerçekten. Ben şu niyetle gerçekten benim gerçekten malım mülküm çoktu. Eşim yüzünden mal mülk ziyan oldu. Onun yaptığı hatalar yüzünden ziyan oldu. Sonra ben e, Ankara'ya taşındığımda, ondan ayrıldığımda bir tane yarı ödemeli evim vardı. Ama, e, ortak olan evi de satmıştık. Yarısını ona, yarısını bana. Onu da satmıştık.
Ne yaptım? Ee, çalıştım. Emekli de olmuştum buraya gelince erkenden. Hem çocuklarımı okuttum, hem çalıştım, hem emekli maaşı. Birikim yaptım, gittim, bir kredi çektim. O zaman krediler gerçekten ucuzdu. Yüzde dörtle mi, yüzde beşle mi çektim? Çok yüksek değildi yani. Çok yüksek değildi. Ee, beş yıl, beş yıla bağladım onu ben. beş yılda bitti çok şükür. Şöyle düşünmüştüm. Ee, diğer evi de bitti. Onu da kiraya vermiştim. Kira da geliyordu. Üç yerde maaş. <clears throat> Emekli maaşı çok az diye düşündüm. Bir tane evim varsa emekli olunca bir de orada kendi oturmaya evim var. Bir de kira gelir. Yani rahatla geçinirim diye düşündüydüm. Ama sonra da kıyamadım gerçekten. Ee, e, oğlum ev alsın diye sattım. Ona verdim. E, diğerini de kızıma tabii ki verdim. O da onun. Ee, çocuklarıma kıyamadım, verdim. Ama e, bana emekli maaşım iyi kötü yetiyor yani. Yetmediği yerde tabii ki evlatlar e, alo benim param bitti desem hemen hesabıma gerçekten gönderiyorlar. E, öyle bir sıkıntım yok. İkisi de gerçekten gönderir. Aha. Ha, öyle canlarım. İşte ama idare ediyorum ben bir derece. Onlara yük olmuyorum. E, yetiyor bana bir kişinin yiyeceği ne kadar gerçekten. O yeterli. İnsan olana o para tek kişiye yeterli. Hı. Tamam şimdi kiradayım ama oğlum ödüyor o kirayı. Ee, bana kalmıyor. Oğlum ödediği için. Şimdi buraya alayım çayımı da. Evet değerli takipçilerim. Şimdi bir de ne yapayım? Şunu şuraya alayım. Kadınlar mutfakta işi bitmiyor. Ne yapacağım? Ben de mutfakta çekiyorum. Bakıyorum da Instagram'da da hesabı olan gençler var. Bazıları short videosu olarak böyle komedi gibi dedesini, babaannesini çekip atıyor. Ne yapacaksın? Anca ne iş yapıyorsan onu, onu yapacaksın yani. Köyde olsan kapının önünde bir parça bahçen olur, onu çekersin. Ama şehirde Bu kadar oluyor. Şehirde bahçen yok. Dışarı çıkar gezersen çekersin. Gezmezsen çekersin. Benim gibi gezmeye gidemezsen evde çekersin. Ay. İşte böyle. Ablamı da aramam lazım. Acaba döndü mü? Ee, Yunanistan'a gittiler. Adalardan Bulgaristan'a geçtiler. Ama kaç gün, bir hafta mı kalacaklar onu bilmiyorum. Ne kadar kalacaklarına emin değilim gerçekten. Evet. Reçellerim az kaldı. Ayva reçelim bitti. Kaşığı da sıyırayım da ziyan olmasın, değil mi? Ziyan etmek istemiyorum. Hı. Ay. Yumurtam da hazır. Hazır yumurta. Çayımı. İçtiğim ağrı kesici yeni yeni bacağıma faydası oldu. Ağrısı kesilmeye başladı. Evet değerli takipçilerim, yine geçirmişim. Evet, videolarımı takip etmeyi, bana destek vermeyi unutmayın. Videolarım çok kısa. beş dakikacık işiniz varken atsanız gerçekten oynar. Buradan takipçilerime söyleyin, söylüyorum. Evet, videoları izleyin. beş dakikanızı ayırın anneannenize. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.